Ben de yapamadığım hayatta bir şey var. O da şudur: kalleşlik. Bilmem yani. Yapamam. Osmaniyeler de bilmez, yapamaz kalleşlik. Osmaniyeler mert insanlar. Yiğitler diyarıdır Osmaniye. Tarihi de öyledir Osmaniye'nin geçmişi. O büyük camın arkası şehitlerle dolu. Kurtuluş Savaşı şehitleri onlar. Osmaniye böyle yer. Şeyi kabul etmedi. Fransız işgal güçlerini. Tepki gösterdi çeteler. Rahatsız etti Fransız ordusunu. Ona çaktı gittiler. Çeteler taciz etti Fransızları. Çukurova'dan, işte Adana'dan, işte Maraş'tan, Antep'ten. İlk baş kaldıran Sütçü İmam'dır Maraş'ta. Fransız işgal güçleri. Kahramanmaraş'tır ismi. Maraş. Kahramandır. Savaşta kahramanlık göstermiştir. Antep de öyle. Gazi oldu işte. Gazilik unvanı aldı. Onlar da savaştılar. O bir meşhur bir adam var. Şeyh Kamil mi diyor, ne diyor? Antep'te her yerde isim var. O çok büyük işler yapmış Antep'te. Kurtuluş Savaşı'nda. Anteplerin kökeni Azeri'dir yani. Onların şivesinden tuttum, birinden yakaladım. İki yerde. Dünyada bir Azeriler kullanır onu, bir de Antepler kullanır. Şamata kelimesi. Şamata eğlence yani. Başka dünyada kullanan bir millet duymadım şamata kelimesini. Azeriler bir de Antepliler. Zaten cin gibi hepsi çalışkan da. Azeri oldukları belli yani. Farklı yani. Antep'in adamı. Titizdir çok. Hassas. Bilirim, iyi insanlardır, merttirler yani. Kalleşlik bilmezler. Tanırım yani. Maraş'ta öyle. Namuslu adamlar. Ticareti düzgündür. Bir insanın karakteri öğrenmek için onun ticaretine bakacaksın. Ticaret düzgünse tamam, o da düzgündür. Ticareti bozuksa o bozuk adamdır. Bilin ki yani. Kural budur yani. Tabii her zaman için her şehirde, her devlette her türlü insanlar vardır yani. Olacaktır da. Dünya kurulduğundan beri nasıl göçler devam ediyor? Ekonomik ve savaşlar nedeniyle hala devam ediyor. Göçler durmuyor. Türkiye'de köprü olduğundan Avrupa'ya kaçacak olan da Türkiye'den kaçıyor. Kaçmaya çalışıyor. Yakalanıyorlar da. Türkiye'ye geri gönderiyor uçaklar. Köprü görevi görüyor Türkiye. Avrupa ile Asya arasında. Mecbur buradan geçmeye çalışıyorlar herkes.
Bunlar da işte yani su isteyen, ekmek isteyen, yardım isteyen, zor şartlarda yaşam süren, hareket eden kişilerdir yani. Avrupa ayarlığıyla Türkiye'den geçip Avrupa'ya kaçma işi, girişme işi. Büyük risktir yani. O zorluğu göz alıyor adam. Kaç kişi boğuldu ya Libya'da, kayıktan Libyalı, Akdeniz'de. Ne kadar adam öldü Libya'dan kaçarken Avrupa'ya. O nasıl suratlı ne olmuş adama ya? Bak kadın da diyor gençlerimizi yok etmek istiyoruz ya diyor. Doğru. Soykırım yapıyor bir çeşit savaşla işte. Kim gidecek savaşa? Gençler gidecek. Onlar da öldürüyorlar, esir alıyorlar. Doğru. Şu kadın iyi bildi vallahi. Suratlar olmuş o zaman öyle. Allah'ım ya. Yara mıdır bu? Stresten mi oluyor? Sıkıntıdan mı? Allah yardım etsin.